Ya.
Çevirmemiz gerekiyor.
Evet, bizi şu an niye buraya aldılar bilmiyorum.
Herhalde sanırım ikimizin de şüphe olmadığı için, tanışmamız için herhalde.
Hı hı.
Senin bir fikrin var mı ekstra?
Şimdi ben buraya geldim. Yani birçok sansasyonel durumlar oldu. Rümeysa benim eski sevgilim. Ben de buraya gelince e, bir şans vermek değil de yani yeniden sıfırdan başlama durumu gibi bir, bir durum olursa aramızda başlamayı düşünüyorum.
Tamam. Ben dedim zaten seni ilk ilk seni gördüğüm zaman direkt Rümeysa'yı da gördüm.
Karşılıklı. Karşılıklı. Çünkü e, hı hı, hı hı.
Hani bakışlarınız bildiğin hani sen Rümeysa için gelmişsin. Yani bu apaçık ortadaydı.
Yok, onun onun için gelmedim. Çünkü onun için gelecek olsam daha farklı şeyler olurdu.
Ama evlilik yolundan dönmüşsünüz.
Ya bütün ciddi ilişkilerde o, o var. Sadece bu ilişki beni çok yıprattı, beni çok üzdü.
Ama güzel bitti. Yani saygıyla bitti demiştin.
Saygıyla bitti de kimse kimsenin içinde yaşadığı durumu bilemiyor. O yüzden biraz emin adımlarla iler, ilerlemem gerekiyor. Yani artık neyi isteyip neyi istemediğimi biliyorum. Fakat buraya geldiğim zaman sen de farkındasındır ki orada dün Öykü Hanım'la da otururken birçok geçmiş olayla karşılaştım.
Evet evet Rümeysa'nın geçmiş olayı.
Bu olaylar beni rahatsız etti. Şaşırttı. Diyeceğim bu yani şu anda.
Anladım, onu alabilir miyim? Yani hani sonuçta sen yokken yaşanan olaylar.
Bir de e, bir
Ay, o yüzden hani bilemedim.
hı hı.
Yani çok da hani bu olaylara takılıp da Rümeysa'ya olan
Durum bu. Şu anda bir ilişki gibi değil de onunla bir sohbet arkadaşı olarak yani.
Rümeysa'yla anladım.
Evet. Aha. Gidişata göre çünkü hiçbir şey tasarlayamıyorsun. Hiçbir şey yani olacak desen olmuyor.
E tabii ki de sonuçta siz birbirinizi tanıyorsunuz yani neyi sevdiğinizi, neyi ettiğinizi, neyi sevmediğinizi biliyorsunuz.
Hı hı.
Belki daha iyi olabilir, belki daha kötü olabilir. Yani bu bir tesadüfse, eğer buraya gelmem bir tesadüfse, ben orayı da emin değilim çünkü.
Hı hı.
Hani bence deneyebilirsiniz, sen bilirsin yani. Öyle.
Durum öyle. Ama e,
Ama ne? Sürekli bir aman var Rümeysa'yı anlatırken.
evet, e, bunu fark etmen güzel.
Hı hı.
Çok tereddütlüyüm. Yani benim güven problemlerim var. O güven problemlerini aşamadığım bir ilişkinin içinde bulunmak istemiyorum. Çünkü ben, e, benim hep ilişkilerim hep ciddidir. Birisi bir sene sürdü, birisi dört sene sürdü. Yani e, benim amacım hayatıma yönelik doğru adımlar olduğu için kendi ilişkilerimi de ona göre seçmeyi tercih ediyorum. Zaten hayat zor.
Evlenmeyi mi düşünüyorsun peki?
Yani benim niyetim o, düşüncem o. İli, ileriye bakış olarak.
Küçüksün daha.
Ya e, Genç yaşta biraz fazla sorumluluk alınca insan, yani artık beş senedir yalnız yaşıyorum.
Hmm.
Ailem şehir dışında.
Beş sene. O.
Evet.
Bayağı küçük yaştan beri.
Evet. Öyle olunca insan hayatını kurgulayacağı doğru bir eş adayı arıyor. Yalnızlık zor çünkü. Hayatı paylaşacağı acı tatlı bir şekilde.
Erken büyümüşsün.
Evet. Buraya geldiğimde de yaşıma zaten yine kimse inanmıyor. İnanmadı.
Ben ben de yirmi dört yaşındayım.
Hı hı.
Yani çok büyük duruyorsun.
Yani artık biraz da yoruldum açıkçası.
Daha yolun başındasın. yirmi dört yaş evet erken büyümüş olabilirsin ama hani e, daha genç bir yaş.
Hı hı.
Yani hani böyle hemen bu yaştan yoruldum deme. Sana enerji verebilecek, enerjinle eş olabilecek insanlarla olursan yorgunluğun gider.
Bir de evet. Bir de bir de benim bir durumum var. Ben durgun bir insanım. Suskun biraz, biraz durgun.
Hep mi?
Yanımdaki bir insanın da bana neşe saçması lazım.
Ha, İşte onu diyorum ben işte enerji. Hani, hı hı.
Enerjisi lazım. Gülmesi lazım. O da benim gibi bu, bu şekilde olursa olmaz. Bu benim en büyük e, isteğim yani karşı tarafta.
Hani bekle, ilişkiden beklentim bu.
Mutlu, pozitif tabii ki. Mut, mutluluk, pozitiflik, hayata e, bakış açısı.
Pozitiflik. Kim istemez ki?
Bu yani.
Yormaması.
Tek isteğim bu. Güven artı bu.
Yani herkes bunları istiyor. Ama kimse kimse birbirine bunu sağlamıyor.
Benimki özellikle bu ama. Gerçekten
İstiyor sadece.
biraz da o kadına bağlı. Yani kadının dişil enerjisine bağlı. Biraz erkek durgun olsa olmaz mı?
Ben onu o, <laughs> yani şöyle, evet dişil enerji kadında çok önemli. Ben çok önem veririm ve yani kadının dişil enerjisinin yüksek olması gerektiğini düşünüyorum. Ama karşındaki erkek eğer kadının dişil enerjisinden daha fazla dişil enerjiye sahipse, yani kadın istediği kadar cilveli, hareketli olsun o kadını söndürebiliyor.
Evet. Hı hı.
Yani bu karşı, yani sadece kadında değil erkekte de bitiyor. Erkeğin de eril enerjisinin yüksek olması gerekiyor ki hani böyle birbirlerine güzel bir uyum sağlasınlar.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum. Yani sadece kadında bitmiyor.
Ben de öyle. Ben Başak Burcu'yum. Burcumun özelliklerini taşıyorum.
Ha, Başak. Başak sıkıntılı.
Evet.
Başak Burcu sıkıntılı. Aa dolmuş bu arada sohbet.
Dolmuş mu?
<laughs> Aynen. Çıkalım bakalım.